Merhaba arkadaşlar, bugün mutfağımda dereotlu poğaça yapacağız. Pastane poğaçası. Burada bütün malzemelerim var. Malzemelerimi sırayla saymayacağım. Ee, hamur kabımın içine koyarken söyleyeceğim ne kadar miktarda kullandığımı. Şimdi öncelikle iki tane yumurtamla başlıyorum. Bunun bir tanesinin e, sarısını ayıracağız arkadaşlar. Sarısını üstüne kullanacağız çünkü. Bir tanesini bütün olarak kırıyorum. Diğer yumurtamın sarısını ayırıyorum. Beyazından tamamen ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Ben hepsini birden buraya koymadım malzememi. Şimdi ayarlayacağım. Bir çay bardağı da yoğurt kullanacağız. Bardağımı şöyle alayım. Yoğurdumu ayarlayayım. Bu tarifi arkadaşlar birkaç sene öncesinden, yani çok çok öncesinden bir arkadaşımın, pastanede çalışan bir arkadaşımdan rica etmiştim. Çok hoşuma gitmişti, yemiştim. E, tabii ki tarif vermiyorlar ama e, bana sadece malzemeleri söyledi. Bu malzemelerden dedik yapıyoruz. Ben de denedim evde, hoşuma gitti ve yıllardır yapıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Evet, bir çay bardağı yoğurdumu da koydum. Sıvı yağımı koydum, yumurtamı. Evet. Şimdi e, yüz gram margarin var burada. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben margarin kullanacağım. yüz gram oda sıcaklığında margarinimiz. Biraz un koyalım şimdi. Üzerine daha un koyacağım. Bu kadarla kalmayacak. Ben sadece görmeniz amaçlı koydum buraya. Bir çay kaşığının biraz fazlası tuz koyuyoruz. iki yemek kaşığı kadar da şeker koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Kabartma tozunu diğer unumu koyduktan sonra, ekledikten sonra biraz daha un koymam lazım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Şimdilik bu kadar koyayım. Yoğurdukça <clears throat> ununu ekleyeceğim.
Evet, yumuşak şey var, margarin. Evet, kabartma tozumu da katıyorum. Şimdi bunları iyice yoğuruyorum. Bu arada aklıma gelmişken size söylemek istiyorum. Ee, oğlum geçenlerde ben, ben bana bir öneride bulundu. Anneciğim, bir şey söylesem yapar mısın? Burada oğlum Okan'a sevgilerimi, kucak dolusu öpücüklerimi yolluyorum. Anne dedi, e, yani yorumlara yazılan yemeklerden de yapar mısın dedi. Hani herkesin istediği yemeklerden olsun dedi. Ben de tabii oğlum dedim. Olur, neden olmasın. Buradan size söylüyorum. Eğer benden istediğiniz yemek tarifi varsa e, yorumların altına yazın arkadaşlar. Ben oradan tabii ki ev yemekleri, işte yapabildiğim yemekler, onlardan size e, yapıp çekim yapıp sizlere sunmak istiyorum. Yorumlarımda bunu e, eğer söylerse yazarsanız çok memnun olurum. Bunu iyice ununu yedireceğiz arkadaşlar. Burada birkaç tepsim var. Şimdi onlar niye orada duruyor diye <laughs> belki aklınızdan geçer. Onu da açıklayayım arkadaşlarım. Benim arkadaşımın kızının nişanı var. Bu hazırlıkları onun için yapıyorum. Bunları ben yaptıktan sonra size tabii göstermek için sunum amaçlı şöyle bir küçük tepside pişireceğim. Bu tepsilerimi bakın şöyle göstereyim. Unladım. Yaptığım poğaçalarımı bunlara buraya dizeceğim. Derin dondurucuya tek sıra halinde dizeceğim. Derin dondurucuya atacağım. Orada donduracağım. Bir poşete koyacağım. Poşetleyeceğim yani. Yaklaşık bir yüz elli kişilik falan ayarlayacağım inşallah. Allah nasip ederse. Buradan da o kızımıza mutluluklar diliyorum. Sevgileri sonsuz kalsın inşallah. Daim olsun inşallah. Yani e, bu hazırlıklar onun için. Biraz daha un koyacağım şimdi ben. Bakın bu kıvam biraz yumuşak. Biraz daha yoğuracağım. Ondan sonra ben buna dereotu katacağım. Aslında çörek otu da koyuyorum. Ben içine de koyuyorum. Hatta bundan bu tarz şeyden e, kurabiye de yapıyorum. Buna benzer bir hamurumdan daha sonra size onu da yapıp göstermek istiyorum.
Evet. Ama bunu poğaça olarak yaptığım için çörek otumu ben sadece üstüne kullanacağım. İsterseniz susam da kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet, kıvamı tamam arkadaşlar. Biraz un koyacağım ve dereotumu ben yıkadım. Güzelce. Kalın saplarından ayırdım arkadaşlar. Onu ince ince doğradım. Şurada göstereyim. Bir demet dereotumuz var. Unu koymamdaki sebep dereotunu otunu yoğururken daha güzel dağılsın diye, hamura yapışmasın iyice diye. Şimdi bunu iyice yoğurup güzel güzel poğaçalarımızı yapacağız. İnşallah yorumlarınızda bana ne yapmamı istediğinizi, neyi pişirmemi istediğinizi teklifte sunarsınız, yazarsınız. Ben de sizlere bunları yapmaya çalışırım arkadaşlar. Oya Anne farkıyla size güzel güzel yemekler yapmak istiyorum. Evet, bakın arkadaşlar, kıvamı çok güzel. Bu kıvamda. Şimdi bunu ben e, önce pişireceğim kaba alacağım. Birkaç tane pişireceğim sizin için. İyice şöyle dereotları içine girsin hamurumuzun. Evet. İstediğiniz ebatta parçalar alıp, bir saniye, şunu şöyle alalım. Ben bu büyüklükte aldım arkadaşlar. Biraz da tabii ki kabaracak. Bunların üstünü ben şöyle artı şeklinde çizeceğim. Biraz daha alayım hamurumdan. Tepsimi ben daha önceden yağladığım için fırça içinde.
Çok lezzetli bir poğaça oluyor arkadaşlar. İsterseniz bunun içini peynirli de yapabilirsiniz. Şu şekilde yassı açıp elinizde veya tezgah üzerinde açıp içine peynir veya herhangi bir malzemeden de koyabilirsiniz. Ama ben bunun içine peyniri yakıştırıyorum. Tercih sizin tabii ki. Ben bunu eve yapıyorum. Aslında bir tane, birkaç tanesini peynirli mi yapsam diye düşündüm. Pardon, yapamam. Peynirim yok. Çok az bir peynir var. Şuna yetmez şimdi. Neyse, bu seferlik böyle olsun ama size göstereyim arkadaşlar. Elinizde şöyle açıp içine peyniri koyup şu şekilde kapatabilirsiniz. Buraları çatallarla bastırabilirsiniz şekil olarak veya tırtıklı herhangi bir şeyle de kesebilirsiniz. O da size dereotlu peynirli poğaça olur. Dereotu da çok faydalı bir sebzemiz, bitkimiz. Aslında daha sık sık bu tarz yeşillikleri kullansak daha iyi olacak ama gerçi salatalarıma, sebzelerime ben kullanıyorum. Ay, sebzelerime diyorum. Yemeklerime. Bunları artı şeklinde kesiyorum. Bunların içi boş olduğu için bir şekil olsun istiyorum. Yumurta sarısını süreceğim. Daha önceden ısıttığım fırına yüz seksen derecede pişireceğim. Oradan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu şekilde bir çizgi çiziyorum bıçakla hafif bastırarak. Sonra diğer taraftan artı şeklinde. Yapımı da kolay, pratik, lezzetli. Daha ne olsun? Şimdi yumurtamı çırpıyorum. Poğaçalarımın üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Çörek otumu da serpeceğim.
Evet, yumurta sarılarımızı sürdük. Şimdi çörek otumuz burada. Dediğim gibi isterseniz susam kullanırsınız, isterseniz mavi haşhaş var, çekirdek içi var. Ay çekirdeğinin içi hazırı da satılıyor paket olarak onlardan. Onu da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bunu ısıttım. Fırına koyup pişireceğim. Arkadaşlar, derin dondurucuya nasıl koyacağımı da göstermek için şöyle bu şekilde ayarlayıp koyuyoruz. Poğaçalarımızı istediğiniz ebatlarda bunu tek tek donduracağız. Tek tek dediğim tepsiye tek tek diziyoruz. Derin dondurucuya atıyoruz. Orada donduktan sonra bunları te-, donmuş poğaçalarımızı tek tek alıp poşetlerimize koyuyoruz. Tekrar derin dondurucuya geri koyuyoruz tabii ki gevşemeden, hızlı bir şekilde. Bu sistemle de derin dondurucuda saklama, yani saklayabilirsiniz. Nasıl pişireceğinize gelince bunları sabahleyin kalkınca ya şey pardon çok güzel anlattım. Ee, nasıl pişiriyoruz? Bunları derin dondurucudan çıkartıyoruz. Birkaç saat önceden iyice gevşiyor. Tepsilerimize dizip öyle de gevşetebiliriz yağlı tepsiye. Üzerine yumurta sarısı, çörek otu, susam, susamı, işte her ne kullanacaksanız serpiyorsunuz. Yine ısıtılmış fırında yüz seksen derece, yüz seksen beş derece, artık sizin fırınınızın pişirme sistemine göre pişireceksiniz arkadaşlar. Fırınınızı kendiniz ayarlayacaksınız yani. Evet, böyle ufak ufak poğaçalar koyacağız. Çünkü e, tabağımızda bayağı çeşit olacağından ben bu poğaçaları da ufak yaptım. Zaten pişince de kabaracak. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Bakın şu güzelliğe, çok güzel, tam da ikramlık oldu. Çünkü yanında başka çeşitler de olacak. Sadece bununla ikram olmayacağı için. Evet, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'ı tıklayın lütfen. Beğeniyi tıklayın. E, yapıp denediğinizde zaten bana hak vereceksiniz.
Beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlara istediğiniz yemekleri yazarsanız elimden geleni sizler için yapacağıma emin olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.